Şöyle dedim ki hı, tamam. Hayatında kimseyi sevdin mi? Pek bir gülüyoruz hepimiz. İyi, güzel vakit geçiriyoruz. Bu da benim yaşımı birazcık ortaya çıkarabilir mi? <laughs> Bence bayağı eski o. Harika bir çatışma gördüm. O yüzden e, çok mutlu oldum. <laughs> Çünkü benim için çatışma çok önemli. E, karakterimi okuduktan sonra da e, dedim ki hı, tamam. Bu benim canlandırabileceğim bir karakter. Aa, sen hayatında kimseyi sevdin mi? Mesela beni sevdin mi? Şu anda e, Maraşlı'yı izliyorum. Çok beğenerek izliyorum. E, oynamak istediğim demeyeyim ama yani keyifle izliyorum. Merakla izliyorum diyeyim. Akif karakteri. <laughs> Erkek olsa da bence çok keyifli bir karakter. Gayet güzel vakit geçiriyoruz. Sohbet, muhabbet çok fazla edemesek de yani full performans çalışıyoruz şu anda. Ama e, geri kalan zamanlarda hakikaten güzel vakit geçiriyoruz diyebilirim. Bizim yani kardeşlerimi oynayan bölüme çok gülüyoruz. <laughs> Özellikle Oğulcan'ı canlandıran Cihan karakterine pek bir gülüyoruz hepimiz. Setin en düzenlisi kim? Ee, bilmem. Halit diyebilirim. Gecikeni yok. Herkes hemen orada, yani olması gereken zamanda orada. Ee, Celil. Ee, şöyle çok şöyle biz çok yoğun çalıştığımız için e, sadece çalışıyoruz diyebilirim. O yüzden e, elbette sahne aralarında ya, konuşuyoruz, ediyoruz, muhabbet ediyoruz, geyik yapıyoruz. Bunlar oluyor. Ama çok fazla bir aramız olmadığı için çok yoğun çalışıyoruz çünkü. Ben kendim genelde götürmeye çalışıyorum yediğim şeyleri. Bence aileyi bir arada tutan e, en önemli unsur sevgi, saygı ve bağ.
Ee, kişisel algılamamak, objektif bakmak diyebiliriz. Dediğim gibi e, sevgi, saygı ve bağ. Aynen öyle bir ailede büyüdüm. Sevgi, saygı ve bağı olan ve hala devam eden, süregelen bir ailede büyüdüm. Aileme çok düşkünüm. Ee, sanırım Celil'le, e, bir de Simge'yle. Michael Jackson, Backstreet Boys, e, Lil and Kim. Bu da benim yaşımı birazcık ortaya çıkarabilir belki. Aa, Madonna kesin vardı bu arada. Duvar full öyle hani posterdi. Onu karşımdaki kişi belirler bence, ben değil. Ya şöyle, sosyal medyada tabii ki yani aktif olmaya çalışıyorum ama elimden geldiğince. E, takipçi sayımı takip etmiyorum. E, ama elimden geldiğince ben de olaylara bir şekilde katılmaya <laughs> çalışıyorum. Ama çok fazla da etkin olduğumu söyleyemem. seksenler. Neden? Çünkü e, giyim tarzını çok beğeniyorum. O zamanlardaki e, müzikalite çok bence bayağı iyiydi. E, onun dışında da işte disco müziğin tamamen patladığı bir dönem olduğu için seksenleri tercih ederim. Değilim, hiç değilim. Seçici hiç değilim ama sakatat hiç yemiyorum. Güzel geçirdim. Ee, yani evet, özlediğimiz şeyler var hepimizin. Ama ben hepimiz için iyi, iyi gelecek bir dönem olduğuna inanıyorum. Günün sonunda bir aydınlık görüyorum. Seyahat belki. Modemin e, şifresini çektim. Paylaşamam, kusura bakmayın. Derhal kimseyi uzaklaştırma. Herkesi anlamak ve hoşgörü üzerine kurulu. E, o bir tane kalpli var. Etrafı hep kalpli. Bence <laughs> en çok onu kullanıyorum. Öpücük, bir de şey, böyle olan.